Merhabalar, Benetton'un kumaş koleksiyonunu inceleyeceğiz beraberce. Malzeme genel anlamda çok pratik, çok kullanışlı ve oldukça hafif. Koleksiyonun tüm modelleri bu özelliği taşıyor. Yani oldukça hafif bir e, koleksiyon. E, bakımı da çok rahat, temizliğini, bakımını da çok rahat hafif sabunlu bir bezle sildiğinizde bakımını da yapmış olacaksınız. E, yağmurdan sudan da etkilenmiyor. E, gayet kullanışlı bir malzeme. Yaz kış gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Detayı çok güzel. E, Ön kısmında fermuarlı bir cebi ki bu körüklü bir cep epey bir eşyanızı alacaktır. Yan kısımlarında yine küçük yardımcı gözleri var. Arka kısmında fermuarlı bir gözü var. Ana bölmesi çok rahat. Bu ağız kısmı çok geniş. Eliniz rahatça hareket edecektir içerisinde. E, hacmini de zorlayabilirsiniz. Kumaşın avantajlarını bu anlamda kullanabilirsiniz. Yine fermuarlı bir göz iç kısmında telefonluğuyla beraber bulunmakta. Ebatları çok güzel. Ne çok büyük ne çok küçük, böyle derli toplu bir çanta. Omuz askısı şu en kısa hali, yani kolda omuzda da kullanabileceğiniz gibi uzatıp çaprazda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Epey uzundur çapraz askısı. Bu şekilde böyle bakın daha tam da uzatmadım. Bu şekilde çapraz astığınızda yine vücudu ergonomisi de gayet iyi, yumuşak olduğu için vücudunuzun şeklini de alacaktır. Çok da güzel renkleri barındıran bir çanta. Renklerini sitemizden inceleyebilirsiniz. Herhangi birini sipariş etmeniz durumunda da özenle paketleyip son kontrollerini yaptıktan sonra adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.